Merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün ilk defa yasaklı ve engelli olan, hani bir araya gelmenize engel teşkil eden durumlarla ilgili ilişkilerde sizi nasıl bir süreç bekliyor? Çok mesaj alıyorum yasaklı ilişkilerle alakalı. Bakalım bu yasaklar kalkar mı? Bu kişiler yasakları kaldırabilecek mi? Yoksa artık yolunuza devam etmeli misiniz? Herkes mutlu olduğu yerde mi kalmalı? Bir bakalım mı? Mutlu olduğu, zevk aldığı, ona zevk veren yerde mi kalmalı? Bu zevk veren kişi sen misin yoksa yasaklı olan yer mi? Videolarım zamansız zamana aittir. Ne zaman denk gelirseniz o an için niyetinizi alabilirsiniz. Özel danışmanlıklar için bana DM'den ulaşabilirsiniz. Paylaşımlarımı, videolarımı sadece ve sadece siz takipçilerime kodluyorum. Yasaklı olan ilişkilerle alakalı karşı tarafın sizinle ilgili düşüncesi. Yıkılan kule. Para birlisi. Değnek kraliçesi, melaikesi ve kupa kızı. Onun sizinle ilgili düşüncesi. Kupa şövalyesi. Kılıç ikilisi. Bakın yasaklı dedik. İki arada bir derede kalan bir aklınızdaki kişi. Kupa dörtlüsü. Şu anda sizi uzaktan izleyip sizinle istediği gibi hareket etmediği güç kartı. Yorumlayacağım biraz sonra. <clears throat> Bitirmeli misiniz? Bu olayı devam etmeli misiniz? Ben kartların verdiği kadarıyla size açıklayacağım. Ondan sonrası karar size aittir. Tarot bir öngörüdür arkadaşlar. Hayatınızdaki olumsuzlukları hayatınızdan çıkartabilirsiniz. Şimdi yakın geçmişte yaşanan bir yıkım var aranızda. Yasaklı olan ilişkilerle alakalı. Kişi kendi alanındaki kişiyle ve sizin aranızda kaldığı ve merkezde veriyor bunu. Sizi sadece ve sadece uzaktan izlediği bir enerji. Tamam, sizden bir şans isteyecek. Duyguları var mı size karşı? Evet var.
Mutlu mu? Bulunduğu yerde mutsuz gördüm. Ama şimdi aranızda aşırı derecede bir kıskançlık enerjisi var. Bu kişinin sizin üzerinizde hakimiyet kurmaya çalıştığını ama sizin istediğinizi de size vermek istemediği bir enerji. Siz alanınızda güçlüsünüz. Hani artık ben kendi alanımda hiç kimseye ihtiyacım yok. Güçlüyüm, mutluyum, huzurluyum dediğiniz bir enerji. Hani olmasa da olur dediğiniz bir enerjiye geçiş yapmışsınız. Çünkü bu kişiler şeytan enerjisiyle sizi aşağıya çekiyor. Nefsine hakim olamıyor. Bir iletişim söz konusu aranızda. Bir eylem hazırlığı içerisinde olabilir. Ama bana kalırsa bırakın herkes mutlu olduğu yerde kalsın. Çünkü siz ona mutluluk vermiyorsanız, gitgelli durumlar yaşanıyorsa, bu kişiler ne yaptığını bilmiyorsa arkadaşlar, bence sevginize, duygularınıza rağmen bu kişiyi arkada bırakabilirsiniz. Çünkü bu kişi sizi hayatında istiyor da sizin istediklerinizi size vermek istemeyen bir enerjisi var. Sizi mutlu edebilir mi? Kutlama. Matruşka. Ağaç. Kutlama, dostluk. Tekerrür. Gökkuşağı. Şemsiye. Şimdi ilahi adalet dedi. Yapılan haksızlıkların ödenmesi. İlahi adalet. Bu kişiler haksızlık yapıyorlar. Size karşı yapmış olduğu haksızlığın da farkındalar ve kendi alanlarına çekilmişler. Karmaşadan kaçmışlar, sizin kızgınlığınızdan kaçmış olabilirler, verebilecek cevapları olmamış olabilir. Ama bu kişilerin ile aranızda sürekli tekerrür, başa sarma, aynı şeyleri tekrar tekrar yaşama enerjiniz var. Bu kişiler bulunduğu yeri arkada bırakır mı? Hayır, bırakamaz. Onlar onun hayatındalar. Fakat şimdi burada hayatındalar. Eğer siz beklemek yerine, yani onu hayatından çıkarmasını beklemek yerine bu durumu kabullenebilirseniz bu ilişki stabil gidebilir. Geldiği zaman sürekli hani Diken üstünde duran, sürekli engeller içerisinde olan bir kişi var burada bizim karşımızda. Ve bu kişi tamam her ne kadar köksel yürek olarak, kalp olarak size ait olsa da size eksik <clears throat> ilgi gösteriyor olabilir. Sizin istediklerinizi yapamıyor olabilir, engelli olabilir, sınırlı olabilir. Ama sizi hayatında istiyor, İstediğinizi veremiyor. Bence siz söylediğim gibi alanınızda kalmalısınız. Peki benim kolektifim ne yapmalı? Bak ikilemlerdesin. Kısmet, bolluk, bereket yolda sana doğru geliyor kolektifim. Maddi kazançlar, rızıklı günler sizi bekliyor. Ve arkadaşlarınıza yoğunlaşmalısınız. Kendinize yoğunlaşmalısınız. Artık bu kişileri bir hani ondan enerjinizi çekmelisiniz. Bu kişiler söyler söyler der ki 3 sene sonra boşayacağım eşimi ya da 3 sene sonra ailemden uzaklaşacağım, annemden uzaklaşacağım, babamdan uzaklaşacağım ya da bir düzen kuracağım diyorlar ya. Hep bunların ikilemi içerisindeler. Bu cesaret bunlarda yok. Hele ki sizi geldiği zaman mutlu olmuyorsa, siz onu mutlu edemiyorsanız ya da o sizi mutlu edemiyorsa bu kişiyi bence gönderin. Gönderin derken artık bir mutlu olma zamanınız gelmedi mi? Bakın yıllardır, 2 yıldır yaklaşık aynı senaryoları yaşıyoruz. Değişim, dönüşüm bekliyoruz. Ama burada <clears throat> sürekli aynı döngü, aynı tekerrür içerisinde başa sarma, aynı şeyleri başa sarıp sarıp kişi gidiyor, 3 gün sonra geliyor, aynı şeyleri yaşıyoruz, tekrar gidiyor. Buna son verme zamanı, dönüşüm zamanı kolektif. Tamam istiyor. Sizinle tam bir tamamlanma, dengeyi kurma isteği var. Sizinle olma isteği var. Ama nereye kadar? İsteği var sadece. Size sizin istediğinizi verebilecek enerjide değil bu kişiler. Bakalım. 24 saat içerisinde yasaklı olan ilişkilerle alakalı.
Ne yaşayacaksınız? Kupa altılısı, aynı çatı altına girmek, birlik, beraberlik, bir arada olmak, ruh eşi bağlantı durumunuzun olduğunu söylüyor. Evet, dua üzerinde duaların kabul olduğu arka yollardan bir eylem, dokuzlu bir vade, sizinle bir görüşmesi olacak bu kişinin, bir araya gelme durumunuz ve bazı şeyleri artık